İnsanların naif kalbiyle anılan Düzce'den sizlerle beraberiz. İşletmemizin sahibi aynı zamanda da sektörün en yetkili isimlerinden bir tanesi Yaman Altınışık Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizleri burada bu muazzam lezzetlerle uzman kadroyla ağırladığınız için teşekkür ediyoruz. Çok çok iyiyiz.
İşletmemiz e, burayı bir yıl oldu açalı. Ben daha önce bu sektörde e, çeşitli firmalarda kendim e, eleman olarak çalıştım. Yani bu sektörde işte e, yeri geldi işte garsonluk yaptım, yeri geldi paketçilik yaptım, yeri geldi işte dönere geçtim. Yani e, yani firmanın yani gıda firmasında yaptığımız işte hemen hemen e, bu sektörün her bölümünde çalıştım. Ben zaten e, burayı açtığımdan beri yani burayı tasarlarken de yani bu firmanın mutfağını işte e, restoranın her bölümünü e, yani bir proje olarak tasarladım. Kendim e, kesim, kesimleri kendimiz yapıyoruz. Firmamızı zaten daha yeni açtık. İnşallah e, kontrollü bir büyüme, e, inşallah yani her alanda, her yerde aynı lezzeti yakalamak için uğraş vereceğiz. Ürünlerimizi e, çeşitli yemek sitelerinden e, bulabilirler, e, araştırabilirler, bakabilirler. İnternet sayfalarında e, hepsinde varız.
Bizleri gelip tanısınlar, mutfağımızı görsünler, lezzetlerimizi tatsınlar.
E, evet, evet.
Bizler kendimizden emin yapmış olduğumuz hijyenik koşullarda çıkardığımız bütün yiyecekleri size burada açık mutfağımızla birlikte sunuma geçiriyoruz zaten. Biz kahve işi kırk yıl altı bıraktık efendim. Sizleri de diliyoruz. İş ve başarı tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.